Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl hızlı ve pratik bir şekilde kilo verebilirsiniz bu konuyu anlatacağım. Şimdi sayacağım on maddeyi günlük yaşantınızda yaşam şekli haline dönüştürerek fazla kilolarınızdan hızlı ve pratik bir şekilde kurtulabilirsiniz. Yapmanız gereken birinci adımınız gün içerisinde mutlaka on iki bardak su içmek olmalı. on iki bardak su sayesinde gün içerisinde iştah kontrolünüz kolaylaşacak ve gereksiz kalori alımından kaçınacaksınız. Fazla su içtiğiniz için idrara çıkışınız artacak ve her bir idrara çıkışınızla birlikte otuz beş kırk kalori kadar kalori açığı oluşturacaksınız. Yani günde on kere fazla idrara çıktığımızda üç yüz elli dört yüz kalori kadar bir kalori açığı oluşturarak vücudumuzun hızlı bir şekilde kilo vermesine yardımcı olacağız. Hızlı ve pratik bir şekilde kilo vermemizin ikinci adımı ise porsiyon kontrolü. Gün içerisinde aldığımız kalori miktarını azalttığımızda ve yeterli kalori açığı oluşturduğumuzda kilo verme sürecimiz başlayacaktır. Porsiyon kontrolünün en kolay yolu tabağımızı hazırlarken özellikle de sıfır kalorili sebzelerle tabağımızın yarısını doldurmak ve protein ihtiyacımıza yönelik bir protein alternatifi ekleyerek o öğünü tamamlamaya çalışmaktır. Yani biz tabağımızın yarısını bol bir mevsim salata, fırınlanmış ve haşlanmış sebzelerle doldurursak hem göz doygunluğunu sağlayacak hem de mide doluluğunun olmasına yardımcı olacaktır. Tabağımızın geri kalan yarısında ise sağlıklı bir protein seçimi yaparak uzun süreli tokluğu sağlayabilir ve termojenik etkiyi arttırabilirsiniz. Porsiyon kontrolünü sağlamanın diğer bir kolay yolu ise küçük lokmalar almaktır ve bol çiğnemektir. Bir lokmayı aldıktan sonra lütfen çatal ve kaşığınızı bırakın ve iyice çiğneyin. Çünkü az çiğnediğinizde, hızlı yediğinizde çoğu zaman ne kadar yediğinizin farkına varamazsınız ve gereksiz kalori alırsınız. Hızlı yemek yediğinizde aslında o kadar çok yemek yemişsinizdir ki ama az çiğnediğiniz için ve ilk lokmayı aldıktan yirmi dakika sonra tokluk sinyali salgılandığı için maalesef yemek yedikten sonra, masadan kalktıktan sonra yemek yeme isteğiniz devam edecek. Bunun olmaması adına lütfen küçük lokmalar alın. Bir öğününüzü en az yirmi dakikada yemeye özen gösterin ve sıfır kalorili alternatiflerle tabağınızı lütfen doldurmaya çalışın. Bu sıfır kalorili alternatif besinlerimiz kabak, patlıcan, yeşil biber, karnabahar, brokoli, brüksel lahanası gibi besinlerdir. Lütfen bu besinlere tabağınızda bol miktarda yer verin. Hızlı ve pratik bir şekilde kilo vermek istiyorsak yapmamız gereken diğer bir adım ise, yapmamız gereken diğer bir davranış değişikliği ise uyku düzenimizi sağlamak. Az uyuduğunuzda, yetersiz uyuduğunuzda maalesef kilo veremezsiniz. Çünkü gece uykuda salgılanan büyüme hormonu sayesinde sabahları çok daha dinç kalkıyoruz. Şişkinlik problemlerinin önüne çok daha rahat geçiyoruz ve metabolizmamız dengeleniyor. Aynı zamanda gece derin uykuda açlık tokluk hormon salınımı oluyor. Yani biz ertesi gün iştah kontrolümüz kolaylaşsın istiyorsak derin ve kaliteli bir uyku uyumalıyız. Bir de unutmayın ki gece derin uykuda yağ yakımı oluyor.
Gece uykuda da eğer kilo vermek istiyorsanız, yağ yakımının devam etmesini istiyorsanız lütfen akşam on bir ile sabah yedi arasında mutlaka düzenli uyumaya özen gösterin. Eğer yatağınıza gittiğinizde cep telefonu, bilgisayar gibi mavi ışık yayan cihazlarla ilgileniyorsanız maalesef uykuya geçişinizi zorlaştıracaktır ve kaliteli bir uyku uyumanıza engel olacaktır. Yatağınıza gittiğinizde lütfen cep telefonu ve bilgisayar gibi uyarıcıların olmamasına dikkat edin. Bu cihazlar maalesef uykuya geçiş sürecinize engel olur, uzatır ve kaliteli bir uykunun önüne geçer. Uyuduğunuz ortamın tamamen karanlık olmasına ve telefon, bilgisayar gibi uyarıcı cihazlar olmamasına dikkat edin. Hızlı ve pratik bir şekilde kilo vermek istiyorsak günlük kalori alımımızı dengelememiz gerekiyor. O halde bizi uzun süre tok tutan ve bağırsaklarımızı çalıştıran gıdalara ihtiyacımız var demektir. Bu gıdalar aslında lif içeriği yüksek besinlerdir. Lifli besinler tükettiğimizde kan şekeri daha uzun sürede dengede kalır ve tokluk süremiz daha uzun olur. Çabuk acıkmadığımız için gereksiz kalori alımından kaçınırız ve lifler bağırsaklarda sindirimi desteklediği için daha sağlıklı bir sindirim sistemine kavuşmamızı sağlar. Bu da hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermemize yardımcı olur. O yüzden günlük beslenme programımızda beyaz ekmek yiyorsak tam tahıllı, çok tahıllı ekmek almalıyız. Beyaz makarna tüketiyorsak tahıllı makarna almalıyız. Pilav tercihi yaptığımızda normal pirinç yerine basmati veya bulgur tercih etmeliyiz. Özellikle sindirim problemi yaşıyorsak ve akşam öğününden sonra çabuk acıkıyorsak lif açısından zengin mercimek, kuru fasulye, nohut, börülce gibi, barbunya gibi bakliyatlardan da faydalanmalıyız. Bakliyatlar da lif açısından zengin besin gruplarındandır. Hızlı ve pratik bir şekilde kilo vermenin diğer bir yolu ise haftada üç gün yürüyüş yapmaktır. bir saatlik orta tempolu yürüyüşte ortalama iki yüz elli üç yüz kalori kadar kalori açığı ortaya çıkartırız. Biz bunu haftada üç gün yaptığımızda ortalama dokuz yüz kaloriye yakın bir kalori açığı ortaya çıkar ve kilo verme sürecimiz için çok daha kolay olacaktır. yedi bin yedi yüz kalorilik bir açık oluştuğunda bir kilo veriyoruz. Haftada üç gün antrenman, yürüyüş yaptığımızda dokuz yüz kalorisini bu şekilde açığa çıkartabiliriz. Hızlı ve pratik kilo vermenin yollarından bir tanesi de öğünler arasında mutlaka iki buçuk üç saat aralığında zaman bırakmak ve akşam öğününde haftanın üç günü mutlaka bir sebze yemeği ve sebze çorbası tüketmektir. Akşam öğününde aldığınız kalori miktarını azalttığınızda ve lif açısından zengin bir menü planladığınızda kendiniz için hem daha uzun süre tok kalacaksınızdır hem de tartıda o istediğiniz değişimi çok daha kısa sürede görürsünüz. Kilo verme sürecimizi destekleyen ve gün içerisinde sıvı alımımızı kolaylaştıran içeceklerden, özellikle yeşil çaylardan da faydalanmalıyız. Gün içerisinde kilo vermemizi kolaylaştıran, yağ yakımını ve ödem atımını hızlandıran bitki çayı tüketimine de öncelik vermeliyiz. Özellikle yeşil çay gibi kafein içeriği yüksek bitki çayları, hibiskus, mate, kiraz sapı, mısır püskülü gibi ödem attırıcı çaylara, Ve rezene, nane gibi hazımsızlık ve gaz giderici bitki çaylarına öncelik vermeliyiz. Gün içerisinde stres faktörünüz fazlaysa ve akşam uyuma problemi yaşıyorsanız akşam yemeğinden iki üç saat sonra bir fincan melisa, papatya gibi kasları gevşeten bir bitki çayı içebilirsiniz. Bu uykuya geçişinizi kolaylaştırır ve, e, uyuyamadığınız için, e, maalesef acıkırsınız ve acıktığınızda da gereksiz kalori alımı olur. Bu bitki çayları sayesinde kaslarınız gevşer ve uykuya geçişiniz kolaylaştırır. Bu sayede de gereksiz kalori almaktan kaçınmış olursunuz. Kilo verme sürecinde özellikle de hormonal değişimin olduğu haftalarda hepimizin canı tatlı tüketmek istiyor. Burada, e, tatlı tüketimini sağlıklı tatlılardan yana kullanmamız gerekiyor. Doğal tatlı, sağlıklı tatlı alternatifleri bulmalıyız. Örneğin bir hurma içerisine bir tatlı kaşığı kadar şekersiz fıstık ezmesi ekleyerek veya bir muzun üzerine şekersiz fıstık ezmesi ekleyerek anlık tatlı ihtiyacınızı baskılayabilirsiniz. Gün içerisinde içtiğiniz bir fincan kahvenin yanında iki üç kare kadar yüzde yetmiş bitter çikolata tercih edebilirsiniz. E, aynı zamanda bitter çikolata serotonin artışını da desteklediği için gün içerisinde hem diyet listenize olan uyum sürecinizi kolaylaştırır hem de stres faktörünü minimum düzeye indirir. Kendinize tatlı ihtiyacınıza yönelik meyveli chia pudingler yapabilir veya muhallebi tarzında daha düşük kalorili sütlü tatlılara da yönelebilirsiniz. Hızlı ve sağlıklı kilo verebilmek adına yapmamız gereken diğer bir adım ise yavaş yemek yemek. Yavaş yiyin. Ee, evet, çoğu zaman çalıştığımız için hızlı yiyip bir an önce işin başına geri dönmeye çalışıyoruz ve, e, çoğu zaman ne yediğimizin farkına bile varamıyoruz. Ancak yavaş yediğimizde hem duygusal olarak yediğimiz yemek bizi tatmin ediyor hem de fizyolojik olarak mide hacmi yeterince doluyor. Beynimize yirminci dakikadan sonra tokluk sinyali gitmeye başlıyor ve daha az yiyerek daha çabuk doygunluk hissini sağlayabiliyoruz. Hızlı yediğinizde unutmayın çok yersiniz ama yavaş yediğinizde daha çabuk doyarsınız ve porsiyon kontrolü kolaylaşır. Özellikle yavaş yemekte çok zorlanıyorsanız eğer öncelikle öğününüze bol bir mevsim salata tüketerek başlayabilirsiniz. Mevsim salata tercih etmek istemiyorsanız buharda veya fırında sebze pişirerek tüketebilirsiniz. Ardından bir bardak kefir, bir bardak ayran veya bir kase cacık tüketerek mide hacminizi iyice doldurabilir ve sonrasında ana öğüne geçebilirsiniz. Bu sayede asıl kalori alacağınız menüye geçtiğinizde mide hacminin büyük bir kısmını doldurmuş olacağınız için porsiyon kontrolü çok kolaylaşacak ve daha da yavaş yeme imkanınız olacak. Kendinizi uzun süre aç bıraktığınızda, akşam masaya oturduğunuzda çok hızlı yemek yersiniz. Çünkü kan şekeri çok düştüğü için, hatta bazen hipoglisemiye girdiğiniz için o anda gözünüz görmez Ve aşırı derecede mevcut alternatiflerden yeme ihtiyacı duyarsınız. Tıkanırcasına yersiniz. Bunun olmaması için lütfen kendinizi uzun süre aç bırakmayın ve yavaş yiyebilmek, bol çiğneyebilmek adına öncelikle salata, bir kalsiyum kaynağı, yoğurt, ayran, cacık, kefir gibi bir alternatifi değerlendirin ve en sonunda ana öğününüzü tüketmeye başlayın. Evet, bugün sizlerle nasıl hızlı ve pratik bir şekilde kilo verebilirsiniz bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.